Zırlama diyorum sana, zırlama. Alacağım şimdi seni ayağımın altına. Sabahtan akşama zırlasan ne çare ha? Yürü.
Tuzak, tuzak. Kurdu, tuzak kurdu. Do- doktor dedi. Otel, otel dedi. Otele gittik biz. Otele gittik. Bebeğimi, bebeğimi, bebeğimi kopardılar, aldılar. Babaanne bebeğimi aldılar benden.
Aldılar, aldılar ya ha? Sen babaanne sözü dinleme. O kurnaz karının ağzına baka baka yaktın bizi ha? Hem kendini yaktın, hem karnındaki masum bebeği yaktın. Yürü.
Sorarım ben de hesabını. O katil kadın benim bebeğime bir şey yaptıysa ben de bebeğimin hesabını sorarım ondan babaanne.
Hey hey de hey hey hey. Ha. Hesap soracakmış ha. Canından can koparmışlar kafasız. Sabahtan akşama hesap sorsan ne çare? İstikbalini söküp almışlar karnından senin ha. İstikbalini almışlar. Sus, yürü doktora. Zırlama diyorum.
Babaanne.
Hanımefendi, kendinizi kasmayın lütfen. Bebeğiniz gayet iyi.
Ne?
Bebeğim yaşıyor, yaşıyor mu bebeğim? E, e, emin misiniz? Orada mı? İyice bakın, lütfen iyice bakın.
Hanımefendi, bebeğiniz gayet sağlıklı.
Ah.
Yaşıyor. Babaanne, benim bebeğim yaşıyor. Bu, bu burada bebeğim yaşıyor.
Şükürler olsun ya Rabbim, şükürler olsun. Ah, ah, ah.